Galatasaray, Trendyol Süper Lig'in 10. haftasında Göztepe'yi ağırlayacak. Süper Lig'de çıktığı 9 karşılaşmada 8 galibiyet ve 1 beraberlik yaşayan Galatasaray, topladığı 25 puanla en yakın takipçisi Trabzonspor'un 5 puan önünde 10 haftaya lider girmişti. Takip başladı. Öte yandan Premier Lig ekipleri, Galatasaray'ın başarılı isimleri Osimhen, Singo, Barış Alper ve Yunus Akgün'ü yakından takip etmeye başladı. Bugün oynanacak Galatasaray-Göztepe maçında 3 İngiliz kulübü oyuncuları izlemek için scout gönderdi. Scout ekipleri maç başlamadan hemen önce RAMS Park'ta yerini alacak. Arsenal'de takipte. Arsenal'de ciddi anlamda Galatasaray oyuncularını takip ediyor. Liverpool maçı ve Bodo maçına izleme ekibini yollamışlardı. Kaynak, Haber Merkezi.